Ederim. Hoş geldiniz. Evet, onunla beraber süreniz de başlamış bulundu. 45 dakikalık bir vaktiniz var. Bu 45 dakikada en az 200 adet çöp yemek zorundasınız. Arkadaşlar 200'de biliyorsunuz baraj. Evet, Emrah Hacıoğlu hoş geldin.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler. Vallahi gördüğün gibi işte hunharca yiyoruz kardeşim.
Yiyorsunuz. Bir dakika.
Evet.
Yemek kanalı.
Evet. Nereden takip ediyorsun?
Ankara'da.
Ankara'dan. Herhalde sahnedesin. Öyle mi görüyorum?
Yo değilim, evdeyim. Burada böyle bir akustik yapayım dedim.
Ha, evde misin? Evi sahne yapmışsın. <clears throat>
Yani değil aslında. Bu aralar biraz boş vaktim vardı. Burada
Çok iyi.
konser vereyim dedim.
Alayım mı sizi?
Siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi yarışma düzenliyoruz işte gördüğün üzere. Şöyle ekranı tekrardan bir çevireyim. İşte bir hanımefendi misafirimiz var.
Ha, yemek üzerine.
Eğer 200 adet çöp yerse, 200 adet yerse 1000 TL ödül alır.
Hanımefendi.
210 yerse 2000 alır. 240'a çıkarsa 13.000 alır.
200 şişten mi bahsediyorsunuz?
Evet, bak şu gördüğün çöp işlerden.
200 şiş.
Aynen. Şöyle.
Şimdi o ablamız 200 şiş mi yiyecekmiş?
İşte bakacağız, göreceğiz. Öyle bir iddiası var ama tabii ne kadar iddia olur bilemeyiz. Ancak birazdan başlarsa göreceğiz.
Aa, helal olsun.
<laughs>
Eşine de Allah yardım etsin diyor.
Eşinize de Allah yardımcı olsun diyor.
Eğer yemeğe çıktığınızda bir steak house'a gidiyorsanız bayağı bir hesap geliyordur.
<laughs> Kesinlikle aynen. Sizi de davet edelim. Buyurun gelin yarışmaya.
Yani en fazla 3 şiş.
Ya, üçün üzerine de çıkarsın, o kadar değil canım ya. <laughs>
Yani bilmiyorum insan sınırları ne kadar ki?
Şöyle söyleyeyim o zaman, hemen şaşırtayım sizi. Bir bayan 45 kiloluk bir bayan bir oturuşta 330 adet çöp şiş yemiştir. Bu mekanda.
Ne?
Evet.
Ciddi misin?
Aha, ciddiyim.
Kaç kilo yapıyor peki? Kaç kilo et yapıyor?
3,5 kilo et yapar ortalama.
Oo,
Evet.
maşallah. Yani peki bu rekor kadında mı?
Tabii rekor kadında şu anda. Erkeğe göre kadın, aslında erkeklerin adı çıkmış ama kadınlar daha çok yiyor.
Tabii canım. Ama ablamız gayet fit görünüyor.
<laughs> Tabii şu an öyle, yemekten sonra o fitlik gidebilir. <laughs> Bu arada Ankara'da mı yaşıyorsunuz?
Evet, Ankara'dayım.
Tarzınız ne? Ne çalıyorsunuz?
Ben normalde konservatuvar opera üzerine eğitim aldım ama pop müzik, klasik, pop caz falan.
Evet. Hı hı. He, anladım. Eğitimlisiniz yani. Alaylısınız.
Tabii.
Evet, biz de yani
Hem alaylıyım hem eğitimliyim.
<laughs> hem alaylısın hem eğitimlisin. Çok güzel. Ben de okuyorum ama tabii amatörce, yani öyle bir eğitim falan almadan.
Evet, yaklaşık Ben 20 yıla yakındır profesyonel sahnede çıkıyorum.
Oo maşallah maşallah, çok iyi, süper, tebrik ederim. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şaka yapmadım, ciddi diyorum, bir gün beklerim inşallah. Yarışma olması önemli değil.
Nerede? Yeriniz nerede?
Yerimiz Denizli'de.
Denizli'de.
He, Denizli'deyiz.
Süper.
Şubeleşiyoruz inşallah. Çok yakın zamanda Türkiye'nin birkaç ilinde bizi bulabilirsin. Evet arkadaşlar, bu arada yarışmamız başlamıştır.
Süper. Peki bu adınızı mı yoksa bu çöp şişi yeme yarışmalarını mı?
Nasıl? Pardon?
Bayağı yiyor. Ben de yayını kapatıp merak ettim. Ablayı izleyesim geldi.
<laughs>
Ya yanında bir de bir şeyler yiyor. Dur içme içme. Şişirme kendini.
Yanında bir salata, bir ayran, bir lavaş zaten mecburi yemek.
Ha, mecburi.
He, yanında mecburi. Salata, ayran, lavaş mecburi.
Peki bir şey imzalatıyor musunuz?
Tabii sözleşmeyle.
Onu merak ettim. Mesela gelirken eğer ölürseniz bizden biz sorumlu değiliz gibi.
Allah korusun o duruma gelmesin. Bu işin vicdani durumu da var. Ama sözleşmeye imza attırıyoruz tabii.
Tabii.
Her şey resmi.
Yani normal değil çünkü. Çünkü gerçekten çok zor.
İnşallah bekleyelim sizi.
Yiyemezse ne oluyor? Onu da bir sormak istiyorum.
Yemese yarışmanın bir giriş ücreti var. 550 lira ödüyorlar. Evet, yayından bu arada çıktın galiba. Evet arkadaşlar, hemen yarışmaya bir dönelim.
Oruçlardan hesap etsen mesela. Orucu tutulmak
Allah Allah, yayından atıldık. Evet arkadaşlar, selamlar bu arada. Evet, bir Emrah Culhaoğlu'ydu herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Bir müzisyen, pop müzisyeni bir arkadaşımız katıldı. Bir misafirimiz vardı. Kendisini yayına aldık ama internet Wi-Fi'ye bağlıymış. Şimdi fark ettim. O yüzden internetin kalitesiyle alakalı maalesef bağlantı kesildi. Evet, Facebook takipçilerine selamlar olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Merhabalar. Kusura bakmayın, ilgilenemedim. Yayına bir misafirimizi aldığımızdan dolayı.
Ablacığım çok çiğniyorsun. İştahın iyi olabilir ama fazla çiğniyorsun. Seninle de biraz ilgilenmiş olayım bu arada. Başladın ama aşırı çiğniyorsun. Çubuklardan çıkarmayı denedin. O da bir taktik olacağını düşündüm belki ama çubuklarla da yersen daha hızlı gideceğini düşünüyorum. Evet, bazen çıkartmadan yemek daha iyidir. Çünkü çıkarıp yemek iki iş oluyor ve zaman kaybına neden oluyor. Evet arkadaşlar, pardon özür dilerim, yayın Wi-Fi'ye bağlıymış, şimdi fark ettim. Evet, internet kesildi. O yüzden şu anda kendi netimi açtım. Evet, inşallah yayın sonuna kadar kaliteli bir şekilde yayın sunacağız. Kusura bakmayın. Evet, benden kaynaklı bir durum oldu. Arkadaşlar merhabalar, yeni gelenler hoş geldiniz. Hepinize selamlar. Evet, bir yeni yayınla daha beraberiz sizlerle. Hanımefendi misafirimiz Denizli'den katılıyor. Evet, Gülşen Yılmaz teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız? Kusura bakmayın. Nasılsın mesajları gelmiş ama göremedim. Evet, Mercan Soylu teşekkür ederim. Aleyküm selam. Evet, Öznur Özer, evet, bazı arkadaşlar tabii katılmak istiyorlar. Merak ediyorlar. O yüzden kendilerini kıramıyoruz maalesef. Şu şekilde aslında başka bir şekilde de iletişime geçemiyoruz kolay kolay işlerin yoğunluğundan. Ancak canlı yayından canlı yayınlara iletişime geçebiliyoruz. Yağmur Ela selamlar. Halil Güdücü İzmir'e selamlar. Teşekkür ederiz. Yeni katılanlar hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Et Keşfet'ten gelenler hepinize selamlar. Evet, biraz önce yayını alıp beraber konuştuğumuz kişi buradaysa evet, kendisine lütfen takip alır mısın bizi? Biz de sizi alalım. İnşallah bir gün yolunuz düşerse de ağırlamak isteriz sizi. Buyurup gelebilirsin dostum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, daha fazla, evet, kusura bakmayın yayın kesiliyor. Daha fazla alamıyorum yayına. Takip özür dilerim. Yayına katılmak isteyenler oluyor. Arada geliyor, görüyorum. Reddetmek zorunda kalıyorum. Çünkü aldığım zaman yayın birden düşüyor. Kusura bakmayın. Evet, 10 dakikamız oldu. Ablacığım biraz hızlanmanız gerekir diye düşünüyorum. Yani bu şekilde çok zor. Verilen sürenin sonuna kadar tabağındaki belki bitebilir. Yani o kadar yavaşsınız, o kadar çok çiğniyorsunuz ve etleriniz bekledikçe soğuyor. Soğudukça da zor oluyor. Yani yarışma kıvamındaysanız tabii zor. Ama <laughs> öylesine geldim zaten bu havayı tadayım diyorsanız da tabii bizden karışmak olmaz. Mehmet Kılıç teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet arkadaşlar, etlerimiz 200 tane de kadınlar için 200 tane de ödül başlıyor. 200'de ödül 1000 TL, 210'da 2000, 240'da 13.000, 330'da 25.000, 370'te 35.000. Evet, Begüm Begüm efendim teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet Süleyman Bey ne sordunuz? Uzun Bey hazır mısın? Hazır mısın? He? O zaman hazırlan. Hazırlan, geliyorum.
Heyecan bastı.
Geliyorum bak, gümbür gümbür geliyorum ona göre. Çok çiğniyorsunuz. Normalde de mi böylesiniz yani? Yoksa hani bugüne mi özel oldu? Heyecandan dolayı falan da olabilir yani.
Arkadaşlar yayından hemen sonra bir beyefendi var. Bir beyefendinin yayınını alacağım. Bir daha bir beyefendi var. Evet, o da ne zaman geleceği belli değil ama 1-2 saat içinde muhtemelen burada olacaktır. Yani günün içinde tekrardan iki yayınımız olacak. Bu yayının haricinde. Evet, Yağmur Elah teşekkürler. Daha önce tadına baktım diyor. Çok güzel, yemesi de çok zevkli oluyor. Çöp şişin tadı efsane demiş. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Güzel yorumunuz için. Evet arkadaşlar, süremiz şu anda 13 dakikayı buldu. Evet, son 32 dakikası kaldı yarışmacımızın.
Daha önce geldiniz mi işletmemize? İlk defa mı geliyorsunuz? Evet arkadaşlar, etin tadını, lezzetini merak... Ben başta sordum gerçi ama bir daha soralım. Nasıl merak etmişler etin tadını, lezzetini? Çok güzel, evet. Çok lezzetli, çok harika dedi arkadaşlar. Evet, ses biraz az geliyor. O yüzden ben tamamlıyorum. Evet, belki gerçekten ablamız zevkini de çıkartmaya geldi arkadaşlar. Olabilir yani, her gördüğünüzü gerçekten yarışmacı olarak düşünmeyin. Zaten bize söyleyenler de oluyor. Yani evet geldik ama herhangi bir ödül için gelmedik. Yani zevkini çıkaralım diye, ortamı görelim diye, atmosferi yaşayalım diye. Evet, bu şekilde gelenler de var. Bu bir gerçek. Bize söylüyorlar yani. Gelmeden önce, yarışmaya katılmadan önce yazanlar da oluyor. Evet, herkes gelip ödülü alacağım diye o niyetle gelmiyor yani. Onu da o şekilde bilin. Evet arkadaşlar, bir porsiyonda 20 adet çöp şişimiz var. Şu an için fiyatlarımız 62 liradır porsiyonu. Yanında tabii ki de meze ve salata ikramlarımız da oluyor. Telefonu açalım. Evet. Birazdan seni alalım. Benim vaktimde geliyorum ben sana. Hazırlığını yapsın. Bir, evet. Geçmiş olsun. Param ödülünü 270. Tabii canım, tabii dakikan varsa devam edebiliyorsun. O saniye 360. İstediğin için. O dakikadan sonra. Önce 100 geliyorsa onu ben senin gidişatına göre ilave ediyorum.
Evet arkadaşlar, bir et ne kadar güzel yenir şu anda izliyorsunuz. Bir et ne kadar güzel ve nazik yenir. Evet, şu anda örneğini görüyorsunuz. Maşallah ablamız çöp şişe yakışır bir şekilde. <laughs> Evet, çöp şiş olalı bu kadar nazik bir yemek işi görmemişti. Ablacığım çok güzel yorumlar var bu yönde. O yüzden bu şekilde söylüyorum. Herkes çok nazik ve kibar yediğiniz yönde yorumlar yapıyor. Doydunuz mu? Aa, ne yediniz ki doydunuz? Abla şu tabak bir bitseydi, bir ilaven gelseydi, sonra bir doysaydın. <laughs> Evet arkadaşlar, hanımefendi misafirimiz doymuş. Anlamazdı, anlamazdı. Ray ray ram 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 ram. Heh. Of of. Haydi bakalım. Nerede bizim şakşakçiler?
Tükendi nakdi ömrüm, nida sermaye olan, bir ah kaldım gülüme hay hay hay. Hay elimine ele elimine ele elimine ele. Efendim abi, eti attırma. Konuşacağız. Evet arkadaşlar, daha 100. Evet, 100 bitmedi.
Bursa'dan gidiyoruz. Sanayiye geliyoruz da dönüşte uğruyoruz.
İnşallah güzel misafir olur.
He?
İnşallah güzel misafir olur.
Vay elimine ele elimine ele elimine ele.
Vallahi her seferinde şey yapıyoruz.
Yusuf Bey işletme sahibi.
Biliyorum ya Yusuf Bey'i.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Ha, gördüğünüz gibi işte.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Sakın heyecanlanma. Lütfen. Lütfen.
Abi şey ya, zevke gelmiş. Hani yarışma şeyine değil.
Evet, evet.
Şimdi bizim yarışmalarımız şöyle. Herkesin ödül almaya gelmiyor. Yani turizm tatmaya geliyor, lezzet tatmaya diyor, oraya
Yani
Siz İstanbul'da açıyorsunuz mu?
geliyor. İnşallah.
Ne zaman açıyorsunuz?
Biz ya
Ben bir önceki geldiğimde İstanbul'da açacağız diyordun sen.
ama dur dinle. Son 2 senedir ne tat alabildim ülkeden? Pandemiden yani ne yapacaksak bir adım atıyorsak 3 adım da geri gidiyoruz yani.
Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Doğru diyor. Vallahi doğru diyorsun.
Yapamadık yani, aklımızdaki, beynimizdeki, hayalimizdeki hiçbir şey daha yapamadık. İnşallah bir an önce piyasa oturur yaparız. Bir şeyler yaparız.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çünkü şeyler elverişli değil yani. Abi sen hazırlan. Sana geliyorum. Sana gelmek istiyorum.
abi, çok heyecanlı.
Ah. Ablacığım devam edelim mi? Finish mi yapalım? Finish yapalım değil mi? Zaten durum da onu gösteriyor. Evet sayın arkadaşlar, yine de teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Yeni bir yayında olacağız. Biraz sonra bir beyefendi yarışmacımız var. Beyefendi yarışmacımızın yayınında olacağız. Bakalım beyefendi ne için gelmiş bir görelim. Yani belki de hunharca yiyecek, bitirecek hemen. Benim kalp krizlerim başlayacak. Hiç belli olmaz. Birazdan yayındayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.